Sevgili izleyiciler, merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dedektif çavuş nasıl olunur ve dedektif ile ilgili merak edilen birçok soruyu sizlere bugün yanıtlayacağım. Ve dedektiflerle ilgili birçok bilgiyi de sizlere paylaşacağım. Şimdi burada menü kısmına geldik. Güvenlik merkezine tıkladık. Dedektifler olan ana sayfaya geldik. Şimdi burada dedektifleri tıkladım. Şimdi ben burada size video çekmeden önce birkaç tane günlük video incelemeyi yaptım ve Müfettiş Çavuş 2'de bıraktım. Bunu neden yaptım? İnceleme görevlerine geldiğimizde benim burada Dedektif Çavuş ünvanını almama yani birkaç video kala bıraktım ki bunu sizlerle birlikte alalım. Bunu sizler de görmüş olursunuz. Bununla ilgili çok önemli detaylara ineceğiz. Çok önemli bilgileri paylaşacağım sizlere. O yüzden şimdi profile geri geliyorum. Burada ne kadar kalmış? 1441 XP, yani dedektif TP'si. Bizden istenilen de 1460. Herhalde bir 4 tane falan video izlememiz gerekiyor. Kısa 30 saniyelik sizlerle video izleyelim. Hem burada doğruluk oranı, doğruluk kararını doğru olduğunu nasıl ve yaparız? Bakın genellikle Metro Royale modlarında mutlaka adamlar röntgen var. Yani bakın adamı daha görmeden nişan alıyor. Anında nişan alıyor ve bazı karakterler de normalinden çok hızlı hareket ediyor. Mesela bunda evet Metro Royale modunda karakter normalinden biraz hızlı gidiyor ama bazen gözden kaçan fazla oluyor. Yani karakter olması gerektiğinden daha da hızlı gidiyor. O yüzden ben genellikle röntgen turbo diyorum Metro Royale modlarında. Zaten video 30 saniyelik olduğu için hemen karar vereceğim. Sizleri de çok fazla ekranda sıkmayacağım. Burada herhangi bir ihlal görmüyorum ama her zaman röntgene mutlaka tıklıyorum ben. 15 saniye kaldı. Adam hakikaten çok güzel sprey atıyor. Siz misiniz benim takım arkadaşımı bayıltan? Dedi ve rushladı. Buna da yine röntgen var diyeceğim. Böyle geçeceğim. Zaten %91'i ihlal bulundu demiş. Tekrar bir üçüncü videoya devam ediyorum. Burada ne var? Ambar maçında oynayan bir takım.
Normal sıradan. Bunlarda genellikle ihlal olmuyor. Bu adamda şey var. Silah tepmesinin değiştirildiği gibi bir... Evet var. Bu adam silah tepmesini değiştirmiş gibi bir ayar yapmış gibi. Duvar arkası sıkıyor. Silah tepmesini röntgenle yapacağım ya. Belki röntgenle vardır. Zaten %94 ihlal bulundu demiş sağ tarafta. Tekrar bir incelemeye daha devam ediyorum. Evet, bir Erangel haritasında. Bakıyorum çatışmanın ortasında mı kalmışlar? Rakipler genellikle çok uzaktalar. Birini bitirdi 140 metre. Güzel yakaladı. Buna ihlal yok diyorum. Varsa da bilmiyorum, gözümden kaçmış olabilir. Bir bakalım bir tamamlamış mıyız? Evet. Şu an Müfettiş Çavuş 3'e geldik. İnceleme görevlerine geliyorum. Önce bu günlük video kararı ödüllerini aldım. Şimdi bakın sizlerle birlikte ünvanı almış oldum. Ünvanı göstereceğim. Daha sonra tekrar buraya giriş yapacağız. Ben buradan çıktıktan sonra zaten ünvan gelmiş olacak. Tekrar çıktığımda sizlere önemli bilgileri paylaşacağım. O yüzden videoyu ileriye almayın. Evet, buradan çıktım. Komple çıkmam gerekiyor çünkü. Evet, şu an oyuna tekrar giriş yaptım. Ünvanımız gelmiştir. Evet, özele giriyorum. Dedektif Çavuş ünvanımız hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hanemize hayırlı uğurlu olsun. Dedektif Çavuş ünvanını aldık artık. Şimdi buradan çıktım. Tekrar güvenlik merkezine giriyorum. Dedektif ile ilgili birçok videoyu YouTube kanalımda paylaştım. Bu videolarda bana gelen yorumlarda şunu fark ettim ki iki kesimli izleyiciler var. Bu izleyicileri dedektiflerle ilgili sizlere yorumlayacağım. Birinci kesim şu şekilde. Birinci kesim diyor ki abi ben buraya çok fazla vakit harcayamıyorum. O yüzden günlük video inceleme sınırı kaç tane ise onu yapıp Buradaki ünvanları alıp gideceğim. Yani sadece ben buradaki ünvanları almak için uğraşıyorum diyor. O yüzden öyle çok vaktim yok. Sadece videoyu izleyip çıkarım diyor. Birinci kesim bunu istiyor. Şimdi benim burada birinci kesime vereceğim cevap şu olacak. Bunlar çok önemli bilgiler. Sizlere paylaşıyorum. Bakın ben dedektif onbaşıdan, ben de aynı şekilde biraz birinci kesime benziyorum. Ama bir yandan da ikinci kesime de yakınım. Bunun nedenini sizlere anlatacağım. Ben burada sadece günlük 15-20 video izleyerek dedektif onbaşıdan dedektif çavuşa kadar gelmem toplamda 53 günüm aldı. Yani birinci kesim aynı bu şekilde ilerleyecekse buradaki ödülleri almanız 53 gününüzü alacaktır. O yüzden hani bu sadece dedektif onbaşıdan çavuşa kadar olanı. Belki dedektif çavuştan dedektif subaya kadar kim bilir kaç gün bekleyeceğiz, kaç gün sürecek. Belki 100 gün sürebilir, belki daha fazla sürebilir. Yani dedektif subaydan da teğmene, teğmenden binbaşıya belki bir yılı bulabilir. Belki bir yıldan da fazla sürebilir. Sadece günlük buradan 15-20 tane video izleyerek buradaki ünvanları almanız sizin için biraz uzun sürebilir. Birinci kesime vereceğim cevap budur. İkinci kesim ise, ikinci kesimin istekleri tabii biraz çok, soruları çok oluyor. Bunları yanıtlamam da benim biraz zor oluyor. İkinci kesim diyor ki, yani ikinci kesimin isteğini ben daha çok sizlere söyleyeyim. İkinci kesim, abi ben burada günlük 20 tane videoyu inceliyorum. Ben diyor geliyorum, işte doğruluk oranlarıma dikkat ediyorum. Sezon mücadelesindeki yıldızları toplamaya çalışıyorum. Sonra geliyorum diyor inceleme dükkanına. İnceleme dükkanında diyor burada 30 tane yıldızım var ama buradaki giysiyi alamıyorum. O yüzden diyor bir sezon içerisinde toplamda 800 doğru karar vereceğim ve isabetlik oranımda süper süper S olması için ne yapmam lazım gibi sorular geliyor. Bunun dışında kartal sistemine giriyor bu ikinci kesim. Durmadan kartal sistemini yapıyor. Bu da onlara ne yapıyor? İnceleme görevlerinde dedektif TP'si kazandırıyor. Yani bu şu oluyor. Dedektif onbaşıdan, bakın yani buradan, pardon bu dedektif er, dedektif onbaşıdan dedektif çavuşa sadece video izleyerek 53 günde mi sürdü benimki.
Ama bu ikinci kesim 53 günde değil, bunların 20 günde falan sürüyor. Çünkü kartal sistemi de dedektif TP'si verdiği için onların daha çabuk oluyor. Sadece burada bitmiyor ikinci kesimin istekleri. Abi diyor ki ben sezon sıralamasına da girmek istiyorum. Yani benim tanıdığım dedektif binbaşı bir ablam var. Yani oyundan tanıdığım bir ablam. Diyor ki ben diyor evet dedektif binbaşına kadar geldim ama burada dedektif sıralamasına da girmek istiyorum diyor. Burada as dedektif ünvanlarını almak istiyorum diyor. Yani ikinci kesim doymuyor. Daha da istiyor. Bu azimle istiyorlar. Her gün kartal sistemine giriyorlar. İnceleme görevlerine giriyorlar. Yani buraya çok fazla vakit ayırıyorlar. Onlar için de vereceğim tavsiye şudur. Yani genellikle sorunları doğruluk oranı oluyor. Yani günlük incelediğiniz videolara girin. Mesela bir karar vereceğiniz ya. Genellikle Metro Royale'lerde mutlaka röntgen veya turboyu işaretleyin. Yani siz ihlali görmeseniz bile işaretleyin. Mutlaka onda ihlal vardır. Bu gibi videolarda atıyorum diyelim bir ihlal göremedin. Ne yapman lazım? Günde oyun sana 3 tane emin değilim kararını veriyor. Bu emin değilim kararını işaretlediğinde ne oluyor? Mesela video karar verilmiyor veya video hatası var veya tekrar kaydet. Karar verilmiyor tıkladığınızda bu sizin doğruluk oranınızı etkilemiyor. Zaten bakın bu videoda da %67 ihlal bulundu demiş ama bu pek hani ihlal var mı yok mu belli değil gibi. Emin değilim de %1 kişi yapmış. Onun arasında şu an ben de oldum. Yani buradaki video izleme doğruluk oranı aslında kolay bir şey. Sadece biraz daha buraya kafayı verdiğinizde anlarsınız. Bunun dışında ikinci kesime kartal sistemini bu videoda değil ama kartal sistemini ayrı bir videoda anlatmak isterim. Burada anlatacaklarım tamamen bu kadardı. Yine sizler merak ettiklerinizi mutlaka yorumlarda bana paylaşın. Ki ben size birebir yanıt döneyim. Cevabını vereyim. Evet, yavaştan video sonuna doğru geçeceğiz. Arkadaşlar sizden ricam kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ve bu videoda beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.